Bu Cumhur İttifakı'nın zikzaklarını anlamak zor. Her yolu deniyorlar. İyi Parti ile temas noktası yeni bir şey değil. Bugün Aytun Çıray da sosyal medyada değerlendirmiş. İyi Parti'ye bakanlıklar önerildiğinden bahsediyor. Ama bu noktada artık kapının kapandığını söylüyor. Artık konjonktür çok değişti ve altılı masa artık belli bir noktaya geldi. Bir taraftan HDP'yi yoklamak, bir taraftan İyi Parti'yi yoklamak. AKP HDP ile yakınlaşayım derken MHP farklı bir açıklama yapıyor. İyi Parti ile yakınlaşayım derken MHP farklı bir açıklama yapıyor. Tam bir siyaset dengelerinde kozlar oynanıyor. Bu saatten sonra altılı masanın Cumhur İttifakı'na bir geçiş olması çok muhtemel değil. Meral Akşener kesin bir dille reddediyor. Parti içinden bazı kopmalar yaratır mıyım? Siyaseten ifadeler kullanılıyor. Meral Hanım etrafındakileri bir kontrol etsin gibisinden Cumhurbaşkanı'nın bir açıklaması oldu. Biliyoruz ki AKP'nin bu seçimde eli artık güçlü değil. Bu noktada bazı siyaset oyunlarına da ihtiyacı var. Yani sadece artık halkın desteği yeterli gelmeyeceği için.